Maşallah. Maşallah. Sarı Sivri'nin depede paletli yardırıyor abi. Buyur. Allah Allah. Maşallah maşallah. Operatörümüz de vallahi süper la. Dinime imanıma. Gıdım gıdım eşerek yol yaparak gidiyor vallahi. Allah Allah. Allah Allah. Kolay gelsin usta, kolay gelsin. Eline koluna sağlık. Depeyi dağı yarıyor maşallah. Ay kurban vay. Helalın var dayımın oğlu. Helalın var, helalın var. Eline koluna sağlık. Helalın var, helalın var, helalın. Dayımın oğlu. Vay maşallah maşallah. E yıldızlara da herhalde gidecek, yıldızlara doğru gidecek. Vay kardeşim benim la. Ana. Arkadaşlar buraları bilen var mı bizim köylülerden? Buraları bilen var mı? Bilen varsa adlarını yazsın buranın adlarını. Maşallah.
Vay kurban vay. Ulan senin gözünü yerim la. Yarın sana mangal yapacağım la. Mangal mangal. Sana yarın burada mangal yapmazsam şerefsizim la. Vay kurban vay kurban vay. Allah devletimize zeval vermesin kardeşim la. Maşallah maşallah. Daha iyi yarıyor adam la, daha iyi la. Anam anam. Vay ben senin gözünü yerim, gözünü gözünü. Uf. Ana. Oo. Vay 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 vay.